İnsan Hakları Mahkemesi konusunda da bazı soru işaretleri var kafamızda gibi bir vurgu yaptı.
Ebru, bir şey söyleyebilirim araya girip.
Buyurun lütfen.
Ee, Tuğba meslektaşımın sözüne ilaveten. Şimdi Anayasa Mahkemesi kuruluşu itibariyle, hatta Burhan Apaydın Bey'in bir kitabı vardır. bin dokuz yüz altmış bir baskısı, Hürriyetlerimizin Teminatı diye. Anayasa Mahkemesi biliyorsunuz on iki Eylül ya da yetmiş birden önce ta bin dokuz yüz altmıştaki ihtilalden sonra kurulan bir kurum. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş amacı hürriyetleri teminat altına almak. Ve hürriyeti tahdit edilen, hürriyetine saldırı olan kişinin hürriyetini en kısa zamanda iade etmek ya da o saldırıyı bertaraf etmek. Anayasa Mahkemesi önüne gelen davaya ortalama iki üç sene sonra bakıyor.
Evet.
Ya mesela tutuklama ilgili müracaat ediyorsun işte, diyelim ki Kavala. Bir örnek, ben kendi müvekkillerin ismini söylemek istemiyorum. Neredeyse zaten dava bitti, tahliye filan. Anayasa Mahkemesi ya kabul edemez bunu yüzde doksan dokuz. Arada bir de böyle kamuoyunun çok ilgilendiklerinde ayıp olmasın diye ya hadi bunu kabul edeyim diyor. Bakın açık bir şey söyleyeyim mi? Yarın beni şikayet ederse etsinler. Anayasa Mahkemesi ne yaptığının farkında mı? Görevini yapmıyor. Anayasa Mahkemesi amiyane bir tabirle, futbol deyimiyle topu taca atarak, zamanı oynayarak siyaset. Şimdi kalktı dediler ki siz bizim kararlarımızı yorumlayamazsınız. Tatbik etmek zorundasınız ağır cezaları. Etmezse ne cezası? Etmiyorlar işte. Yani bakın alttaki bir mahkeme normlar hiyerarşisindeki üstteki mahkemeyi ben seni adam yerine koymuyorum diyebiliyor. Yani ya da siyasetçi çıkıp birinci bölüm söyleyeyim, yırtarım o kararı diyor.
Evet, tepki gösterebilir.
Tamam mı? Oradaki hakimde hiçbir şey olmamış gibi böyle kuzu kuzu oturmaya devam ediyor. Burada iki tane sorun var. Biri hakim duruşu maalesef Türkiye'de. Hakim duruşu, vekarı çok ayaklar altına alındı. İki, Anayasa Mahkemesi kuruluş kanunu göre Anayasa Mahkemesi önüne gelen davalara beş ay altı ay içinde bir cevap vermek zorunda. Ya ne beş altı ayı? Dedim ya, gerçekten şaka demiyorum, tahliye olmuş, dava bitmiş, Anayasa Mahkemesi karar veriyor.
Ülkemizde bir iş davası üç dört yıl sürüyor.
Türkiye'de Türkiye'de yargı kulağın üzerine yatıyor. Gözünü siyasetçiye bakıyor.
Evet.
Çünkü niye biliyor musunuz? Yapılan değişikliklerle Anayasa Mahkemesi'ne siyaset artık tamamen hakim oldu. Mesela Anayasa Mahkemesi'ne en son Cumhurbaşkanı atadığı hakimin profiline bakın bakalım. Ne göreceksiniz?
Az önce Başar Bey açıklarken ben on beş üye Anayasa Mahkemesi'ne gitti kafam. on beş üye odur ve önemli bir çoğunluğunu işte o, o anayasa değişikliğiyle
Yani onun için diyorum.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı'nın ataması, o zaman o yüzden biz ses çıkarmış.
Yine oranlar değiştirildi değil mi?
Tabii.
Ya şu anda açıkçası si- siyasi partiler falan atamıyor. Sayın Erdoğan kimi isterse oraya onu atıyor. A K P ya da hükümet onu tasdik ediyor. Zaten muhalefetin hiçbir şekilde bir dahli olmuyor. Yani şu anda kendilerine göre bir yargı sistemi kurdular. Ama işin üzücü olan yanı o da yürümüyor. Yani
E zaten Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın son dönemde yapmış olduğu en önemli açıklama bireysel başvurularla ilgili. Hani bize daha az gelin, bizim iş yükümüz çok fazla diyor ama ondan önce gidilen yerler de sonuç bulunamıyor.
bana söylemiyor herhalde. Size de söylemiyor.
Yani böyle bir sıkıntı yok mu?
Tuğba Hanım'a da söylemiyor. Hakimlere, savcılara söylüyor. Ey hakim savcılar, önünüze gelen dosyaya iyi bakın. Hukukçu gibi davranın. İkide bir de bize dilekçe yollatmayın diyor. Yani şimdi buradaki kameramana da söylemiyor, ışıkçıya da söylemiyor. Ama Türkiye'de hakim savcılar, az önce Alican Uludağ bir tweet atmış, çok güzel.
Bakayım.
Şimdi tutuklamayla sevk ediliyor suç cezaya.
Evet, evet.
Nöbetçi hakim şöyle diyordur. Ya benim ne günahım var da bu dosya şimdi bana düştü. Salsan yarın sabah haritada yer arayacaksın.
Şimdi, evet.
Ya da FETÖ'cü olacaksın. Salmasan yedi, yani düvel sana bin tane laf söyleyecek. İki arada bir derede kalmak bu. İşte bağımsız, tarafsız hakim. Unutmayın, Türkiye'de Yargıtay Başkanlığı yapmış bir kişi geçmişte hakimler vicdanıyla cüzdanı arasında sıkış dedi. Şimdi cüzdanla vicdana bir şey daha eklendi, siyaset var bir de. Bu üçlünün arasında görev yapacak hakime hakikaten mangal gibi yürek lazım.
O sevk kararı geldi de bana şimdi, tutuklama sevk kararı geldi.
Hmm.
Ee, ben Kavala'yı ziyarete gittiğimde de aslında kendisi bahsetmişti, bu bir Henry Barkey durumu var. Onunla bir restoranda karşılaşmışlar. O zaman o karşılaşmadan Henry Barkey e, işte e, şöyle geçiyor örneğin. Şüpheli Henry Barkey'nin e, FETÖ P D Y silahlı terör örgütünün A B D'deki onursal başkanlığını Fethullahçı terör örgütü lideri Fethullah Gülen'in yaptığı Rumi Forum Vakfı'nın organizasyon komitesinde görev yaptı. Yani bu Henry Barkey FETÖ'nün e, böyle ucundan sanırım bir bağının olduğu Rumi Forum Vakfı'nın organizasyon komitesinde görev yapıyormuş. Henry Barkey ile Osman Kavala Karaköy'deki bir restoranda bir aradalarmış.
Evet. İddia.
Ama şimdi biz daha önceki başka davalara baktığımızda insanlar e, E T S ile tatile gitmek istedikleri için, telefon açtıkları için de suçlandılar.
İddia bu yani.
Pizza söyledikleri için de e, suçlandılar. Yani bu onların yanında <laughs> daha mantıklı geliyor şu anda. Hani tabii ki değil, tabii ki değil.
Yok, bir şey söyleyeyim. Çok konuştuysam hepinizden özür dilerim ama mesela ben şöyle diyeyim, ben bütün Abant toplantılarına katıldım.
E, es-, estağfurullah, buyurun.
Orada çıktım, demeçler verdim, hepsine katıldım. Ama Allah beni affetsin, kimse sizin kapınıza gelmiyor sabahın beşinde.
Ama birisi kazara o gün form olan yerin önünden arabayla geçerken cep telefonu baz verse altı yıl sekiz ay oluyor.
Evet.
Ha kim söyledi bunu? Burhan Kuzucuk dedi ki ben bütün forum toplantılarına katıldım, konuştum ettim dedi.
Tabii.
Evde yatıyor şimdi, uyuyabiliyor.
Tabii.
Ama dedim ya, ya artık Allah affetsin onu, ben ne diyeyim.
Burhan Kuzu'nun da tek olayı bu değil üstelik.
Ama kapının önünden kazara baz istasyonu cep telefonu konuşurken biri geçse arabayla orada sinyali yakalandın, işte diyorlar ki hemen sen zaten FETÖ'cüydün, oradan işte başka türlü olmaz, H T S kaydı en de kıymetli delil, yat içeride akıllan.
O zaman Osman, o zaman Kavala şey demişti zaten, e, Uğur Usta, restoranda dedi kayıtlar da var. Geçiyorum yanından, oturmuyorlar birlikte. Muhabbetleri de yok yani restoranda.
Hı hı.
Etselerdi vallahi kabahat işte.
Yanından <laughs> geçmiş. Öyle bir açıklama yapmıştı o zaman.
Burada e, Sayın Cop'a e, dönmek istiyorum. Şöyle ki biraz önce e, bütün hakimlerin mahkeme heyetleri